Ve evet, beklenen an geldi. Şampiyonlar Ligi serüvenine başlıyoruz arkadaşlar. Biz yine Sivasspor'uz. Anadolu'nun bağrından koptuk. UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki Avrupa takımlarına ders vermeye geldik. Gördüğünüz gibi G grubundayız. Şampiyonlar Ligi grupları önümüzde. Ee, G grubundayız. Milan, Sevilla ve Ranger Football Club bizim rakibimiz olacak. Ayrıca gruplara baktığımızda Türk takımı olarak Beşiktaş'ı da görüyoruz. Beşiktaş'a da bol şans diliyoruz. Hazırsak başlayalım. Ve evet! Maç onların sahasında olacak. Ranger Football Club versus. Sivasspor. Şampiyonlar Ligi, Ligi grup maçlarının ilk maçı olacak bu. Evet, sahaya çıkıyoruz. Sivasspor. Evet. Bizim çocuklar.
Hello everybody and welcome to this evening's coverage of this game. Mark Lawrenson alongside me, John Champion, up here on the commentary gantry.
Well, we've all the ingredients for a classic here, John. Quality, determination, grit, and two outstanding managers.
Çok stres yap.
This is it, the sense of occasion unique, the first game of this season's UEFA Champions League.
Bu maçı kazanmamız lazım. Gruptaki en zayıf takım çünkü. Bu maçtan alacağımız üç puan çok değerli. Diğer rakiplerimiz Sevilla ve Milan. Bunu bilerek oynamamız lazım. Buradan çıkacak üç puan çok önemli, çok değerli. Bu şekilde Ranger'ın on biri ve bizim on birimiz. Bizim çocuklar. Yine Mehmet Yıldız forvette. Bizim yıldızımız. Barcelona'ya haddini bildiren adam. Ve doksan dakika başlıyor.
So, for the first time, they get us underway.
Ranger maça başladı.
Look around the
I think both.
Evet, geliyorlar.
stands, there seems to be no lack of support for either side.
İlk atak onların olacak gibi.
A splendid occasion.
Aaron.
Hold on to your seat for the next ninety minutes.
Steve Lennon.
A good ball in might give us the opening goal.
Aaron. Aaron, top bizde.
Diving header.
Of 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 of.
They've won a corner.
Petkovic çıkardı. Çok tehlikeli geldiler. Hiç beklemiyordum. Burası Şampiyonlar Ligi.
Sent to the near post. And the cross.
Unutmadan oynamamız lazım. Top bizde, Akbetu. Haydi çocuk. İbrahim.
Still a platform. And there's a chance here.
Miller.
Well found there.
Steven Davis.
Forces gathering in the middle.
Petkovic alın. Oh tamam. Hemen ileriye oynadık. Cihan. Onur. Emre Kılıç. Hayrettin.
And back it goes whence it came.
Hayrettin. Emre. Cihan.
But then at the last, possession is lost.
Kaptırdık topu. Çıkamadık ileriye. Aaron'la geliyorlar. Aaron.
He's got no support there.
Döndü Boyd. Boyd. Boyd içeriye.
Reach for the header. He sliced that well wide of the right post.
Kaçırdılar. Kaçırdılar neyse ki. Kaçırdılar. Güzel kestik.
Top hala bizde. Güzel çeviriyoruz derken Nazar, nazar, nazar.
Miller.
Top bizde Cihan. Mbemba. Hayrettin. Hayrettin koştu. Hayrettin'e verdim. Hayrettin. Hayrettin. Hızlılar bizden. Bizden hızlılar.
All one here. Weir.
Weir. Macmillan. Broadfoot. Macmillan.
And he collects the long pass.
Top Whittaker'de kaldı. İçeriye doğru. Mbemba.
Jumps for the header. It's in. That one finds the net. He knew exactly where the goal was. Didn't even have to look up
Çok
This goal's as
and got enough
çok çok
close to
behind the shot to beat the keeper.
çok salakça bir gol.
perfection as you could possibly get. Outstanding.
Nasıl olur böyle bir şey?
It's so nice to see so many people showing their appreciation of that goal. What an excellent display.
Haydi çocuklar.
So we're now
Haydi! Whittaker. Top bizde.
no way through.
Top bizde de. Kafasına çarptı top. Onlara gitti. Boyd.
Chance for another goal, perhaps.
Boyd geliyor. Boyd. Ortaya açmasın. Boyd.
He knocks it in.
Aldık tamam. Aldık.
Space and time on the ball.
Adam. Steve Lennon.
Finds himself in the area.
Çok güzel aldık.
Stopped the attack well.
Mbemba. Top yine onlarda.
Oh, what's he done? Caught in possession there.
Oh, Aaron. Top yine onda.
He could swing it in here.
Kademede Hayrettin var. Hayrettin'i geçebilecek mi?
It's going right across the goal.
Geçti. Top yine mi bizde? Onlar da yine. Tek kale oynuyorlar resmen.
Chance here!
Petkovic aldık. Tamam.
Goalkeeper, the last line of defence, does his job.
Mehmet Yıldız. Emre Kılıç. Cihan. Cihan vur. Cihan vur. Kalecinin üstüne hiç zorlamadı.
The keeper holds it.
Macmillan.
Patient build-up.
Aaron.
They have the lead as well as all the possession, holding on to the ball well and taking no risks at all.
Steven Lennon. Aaron. Top hala onlarda. Resmen tek kale oynuyorlar. Hiçbir şey yapamıyoruz. Hiç etkili değiliz.
Looking for width.
Macmillan.
Dealt with the threat well.
Hayrettin. Yine o böyle bir hata yok.
Now the ball.
Böyle bir hata yok. Ama onlar da gerizekalı çıktı.
Here they come once more.
Bir kere daha gelecekler ama top bizde.
And it's dealt with comfortably.
Mehmet Yıldız çıkalım hadi Mehmet. Ne olur Mehmet. Mehmet bunu yapman lazım Mehmet. Hadi hadi ya.
Boyd.
Boyd geliyorlar.
Aaron. Now, can he get the cross in?
Aaron.
He centers it now.
Hala ilk yarı bitmiş değil. Hala umutlarımız
Oh, hacked away.
maçın başındakinden farksız. Haydi çocuklar. Emre Kılıç. İçeriye.
They're trying to play through each other, but it's that final ball that's lacking.
Mehmet Yıldız. Hayrettin. Mehmet Yıldız. Cihan. Cihan. Agbetu'ya doğru.
What now? What can he do?
Agbetu içeriye.
Çok yaklaştık. Yapabiliyoruz demek ki. Haydi. Agbetu. Cihan. Mehmet. Mehmet. Agbetu koştu. Top gitti. Agbetu.
The shooting opportunity.
Agbetu. Açı yok. Agbetu. Mehmet. Mehmet. Mehmet.
Wins possession.
Mehmet. Mehmet. Mehmet.
The attack came to nothing.
Kaptırdık da. Top yine bizde sanırsam.
A solid, commanding header.
Evet. Mehmet vur. Mehmet vur.
He's got the goal.
Top defansa çarptı.
And they thwart them as they look for the shot.
Yine gitmedi kaleye. Top yine bizde. Agbetu. Agbetu faul.
No attempt to play the ball.
Çok güzel faul. Faul.
This could be a chance for an equaliser.
Agbetu.
And he goes for it.
Agbetu baraja çarptı, top kornerde.
It's a corner.
Tamam. Hayrettin. Hadi oğlum, yap oğlum.
Bends it in.
Yap oğlum. Yap oğlum.
No way through this.
Hadi gol!
All level.
Gol!
They are heading into the break behind. They've come up with a crucial goal to square the
İbrahim!
Midfielders who score goals
match.
İbrahim gol attı.
only one.
Ceza alanının dışından füze.
The crowd's starting to get impatient now.
Rangers kalecisi ne olduğunu şaşırdı. Hadi çocuklar. Yapabiliyoruz. Şuna bak. Roket fırlattı İbrahim. Kaleci çaresiz. Süpersin İbrahim. Büyüksün İbrahim. Büyüksün. Evet. Bütün motivasyon, bütün heyecan, bütün ateş geri döndü.
Nothing between them. All square as we
Top yine
I thought their heads would drop
restart.
bizde.
when they conceded, but they've come back strongly. They needed to, really, if they wanted to stay in this.
Hadi oğlum. Geliyorlar.
Can they now push for a second?
Savunalım. Boyd. Macmillan.
A decent ball in might give them a chance to regain the lead.
Macmillan. Duvar ördük resmen. Korner kullanacaklar.
The danger passes with a timely deflection. A corner though.
Haydi çocuklar. Steven Davis açtı ortayı.
To the header.
Yaptırtmayalım. Petkovic çık al onu. Çok güzel.
Thwarted by...
Agbetu. Çok büyük bir hata.
That is a poor pass. Didn't look before he played it.
Orada adamımız var sandım. Yokmuş.
Launches it high.
İçeriye doğru. Mbemba kesti. Top bizde mi? Top yine onlarda.
Miller.
Büyük bir hata defanstan.
Not half a yard.
Yapmasın. Yapmasın onu.
Well, I tell you what, this could be a minor classic.
Yapmasın onu.
These two players have got a special relationship. First the man who passes it, and then the man who scores it. They know exactly what they're doing.
Good progress made down the left side here.
İbrahim kademede. İbrahim kademede.
Wins possession to stop the attack.
Abdurrahman. Agbetu. Hadi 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 çocuklar. Haydi çocuklar. Can. Hadi çıkalım. Mehmet. Agbetu koşunu yap. Mehmet Yıldız'dan bok gibi pas. Agbetu yetiş ona. Güzel.
Heading for the byline. What an opportunity to pull level.
İçeriye Cihan. Mehmet Yıldız vur.
Now.
Sektirdi topu.
Into the arms of the keeper.
Weir.
Steven Davis. Top yine bizde. Haydi. Haydi, haydi. Abdurrahman koş. Abdurrahman aç ortanı.
It's over the top.
Gol. Gol olsun, gol.
That makes it all level here deep into the second half.
Cihan. Ağları sarstı Cihan.
And that will give them the impetus
Ağları sarstı Cihan.
Well, they're ahead
all
iki iki.
early pace, and that was regarded one of the best finishes we've ever seen.
iki iki. iki iki. Haydi çocuklar, iki iki. Onlar kaçıyor, biz kovalıyoruz.
My, we have a game on our hands here now.
Haydi. Dakika altmış sekiz.
And you would think here.
Haydi çocuklar.
Can he get the cross in?
Haydi al onu Abdurrahman, al onu çocuk.
Here comes the cross.
Hayır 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 hayır.
Ball still loose.
Oh tamam tamam, taç.
And the keeper will be breathing a huge sigh of relief.
Buraya kadar geldik. Geri veremem o puanı.
Decent position.
O bir puanı geri veremem.
Pick it up.
Çok kritik.
Gets the ball, that's slack defending.
Hayır. Hayır.
Ah!
Hayır.
They're behind again.
Well, that's hit the post and gone in, but just as easily could have hit the post and obviously stayed out.
He's got his second, and this is rapidly becoming a personal duel between him and the keeper.
Allah belasını vermesin. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir talihsizlik olamaz. Top çarptı, etti. Yine top onlara gitti. Gerçi top bize çarpmış en son. üç iki gerideyiz. Haydi.
Has been split open yet again, and this time it could prove to be a fatal goal conceded.
En azından bir gol daha. Haydi. Dakika yetmiş. Daha var.
This is very good defensively, I admit, but it's pretty tentative play going forward.
Haydi. Top yine ileri gitti.
In a sec. They've got a corner there.
Yapma sen. Korner kullanacaklar.
Oh, they'll battle for this. And well, to concede a goal is unfortunate, but to let in two so quickly is downright careless.
Well, it's a good corner and it's a good goal, but defensively, there's a lot of work to be done there.
That's two now. No complaints about his work rate. Possibly the highest scoring
dört iki.
Up on the
meeting touchline now.
Kayona. Aldık.
Possession didn't last long.
Mehmet Yıldız. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Haydi. Mehmet!
The keeper decides the best option is to punch it, and out it goes for a corner.
Tamam. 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 Korner. Ulan gol sandım ya.
Looks like he wants to change things round at this point.
Cihan.
Perfect ball for a header.
Yapalım. Mehmet yapalım. Haydi. Faul.
Really stopped in his tracks there.
Faul.
Boyd.
Boyd.
And Beasley.
Beasley içeriye. Petkovic çık.
Filled by the keeper.
Petkovic tutsana. Sesim kısıldı ya.
This time, though, they've lost possession in a dangerous area.
All of the defenders are being run ragged by these attacks.
Çok kolay goller yedik ya maçın başında.
The ball keeps on coming back at them, and sooner or later they'll slip up yet again.
Aha! Çok güzel. Top bizde. Çıkabiliriz. Cihan. Koşanı gördüm Emre. Emre. Emre vur.
He's having a pop.
Emre vur Emre.
Oh, how close was that? Boyd. Miller.
Miller.
He's laid on one goal so far. Here's real danger.
Steven Davis. Steven Davis. Tamam. Top yine bizde. Cihan. Agbetu. Cihan.
Only a few seconds remain. He's going to blow any moment now.
Agbetu. Artık son dakikalar, bir gol atalım hadi.
There we have it. The match is all over.
Evet.
They're dicing with danger now.
Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maç
Defeat first up is like having a lead weight attached to your ankle.
hüsranla bitti. dört iki yenik evimize gidiyoruz.
Although the result didn't go their way, the supporters will be happy enough with the team's performance.
Maalesef.
At least they showed real passion, real determination
Maalesef. Her maçı kazanacağız
And with that,
until the end.
diye bir şey yok.
it's time for me to thank my co-commentator, Mark Lawrenson.
Şampiyonlar Ligi gruplardaki ilk maçımızdı. Hala hiçbir şey bitmiş değil. Ee, önümüzde daha Porto ve Sevilla maçları var. Ranger'la bir kere daha oynayacağız. Hiç sıkıntı değil. Ee, diğer maçlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Motivasyon hala yüksek. Disiplin hala yüksek. Hiç sıkıntı değil. Bu maç hiçbir şeyin göstergesi değil. Hiçbir şey bitmiş değil. İkinci maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.